Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta da <coughs> hazine avı yeni gelmiş arkadaşlar, hazine avı. Onu oynayacağız. Ve ben Colt'u aldım, Colt gördüğünüz gibi. Ve onu 212 kupa yaptım. Çok çabukça. Arkadaşlar bir de şu karakteri deneyelim mi, ne diyorsunuz? Colt mu daha iyi yoksa bu karakter mi? Yorumlara yazın. Şimdi ben de deneyeceğim. Önce bu karakter. Hadi bakalım deneyelim arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, açılsın da. Bu arada kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. <coughs> Bunları yaparsanız daha çabuk video gelir. Yapmazsanız gerçekten çok az gelir yani. Bir haftada bir iki kere gelir. Ama siz beni 200 abone yaparsanız bir haftada söz veriyorum ki 5 kere gelecek. Söz veriyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle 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 patlat patlat. Patlat patlat. Öldür öldür. Şunu da alalım. Onu al. Ve bitti arkadaşlar. Bakalım bu karakter kaç leş kaç. Bu karakteri ben hiç sevmem. Bir asist yapmış. 0 leş 1 asist. 0 leş 1 asistmiş arkadaşlar. Ne çıkıyor lan? Hiçbir şey. <coughs> Arkadaşlar bir de koltuğu deneyelim. Hadi bakalım. Bak unutmayın, o karakter 1 leş 0 yok pardon. 1 asist 0 leş yaptı. Bakalım Colt ne yapacak? Hadi bakalım. Colt ne yapacak?
My friend.
Şöyle şöyle şöyle. Ah.
Şöyle mermim olsun. At beni oraya. Hadi bakalım. Ah! Olmuyor. Şimdi o mekanik silahımı kullanıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? O en güçlü silahımı kullanıyorum. Ya adama isabet etmiyor. Heh, aldım. Ah!
Too pretty for pain.
Şöyle vursak. Şöyle öldürürsek. Şunu da basar. Hayır! Hayır ya. Yenildik ama Colt kaç leş yapmış? Hadi bakalım. 4 leş 4 asist yapmış Colt. İşte anlarsınız hangisi daha iyi diye siz. Colt daha iyi. İkisini birleştirince 8 leş oluyor. O karakterin de 1 leş oluyor. Yani bir asist. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Arkadaşlar bende çok sıfır olan kupa var. <coughs> Şu sıfır olan kupaları azıcık iyi yapalım.
Warranty expired.
Hadi bakalım. Şöyle. Hadi bakalım başlıyor arkadaşlar. Bana ulaşabilmek için Brawl Stars'tan Enegmod yazın yeter. Enegmod.
You cost me a sale!
Lan. Özel güç neymiş?
Ding, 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 ding.
Hayır ya. Ölme. Hazine de kazanmamız lazım arkadaşlar.
Open for business.
Şöyle beni at. At. Attı. Şunu öldürelim. Öldürdük. Hayır hayır hayır, öleceğim öleceğim öleceğim. Şöyle bir. Hayır geliyorlar. Ve kazandı. Bakalım bu karakter kaç yapmış.
Bir leş biraz. Çok, çok değil. Çok yapmamış. Şimdi başka sıfır olan karakterim var mı diye bakacağız. İlla bir leş yapacağız. İlla.
Yeah, just keep buying.
Sıfır olan karakter. Ben bayağı görüyorum şu an. Şu ikisi bak. Tek bu ve Mortis ve <coughs> Barley. Bunlar sıfır.
Fly free, my pretties.
Şimdi hadi bakalım. En azından yapacağız o şeyi. En azından 8 kupa kazandıracağız. Leş çok yapamasak da.
Mortis,
Bakalım yapabiliyor mu? He, böyle yapıyor. Ah, yok edemiyor ki.
I bring you the
Şimdi bunu kullanacağım. Çok büyük gözüküyor arkadaşlar. Kimsin ha? Aldım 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 aldım. Gel lan buraya. Kaçmak yok.
How dare you!
Hadi bakalım. Ah! Hayır, verdirmeyin. Zafere biraz yine ve 0. Bu da en azından ikileş yapmıştır. Evet. Bu da Colt'un yarısı yani. Colt'un yarısı. <coughs> Şimdi şu sıfırdı. Bunu da yapalım. Hadi bakalım. Bu ben şöyle biliyorum bunu. Bu iksir atarak öldürüyor. Ben böyle biliyorum. Ama öldürebilecek mi bakalım. Hadi bakalım deneyeceğiz. Arkadaşlar. Bakın hep bundan atıyor. Bak, bunu da ben isabet ettiremiyorum ki arkadaşlar. Bakın şimdi. İsabet ettiremiyorum. Ah, öldük. Neyse biz hazine avlayalım o zaman. En azından 8 kupa kazanırız bedava.
Aa.
Ready for another?
Hayır. Şimdi efsaneviler yapabilir bunu.
It's been a pleasure.
Kanka, al onu. Alır inşallah. Evet, aldı. Hadi bakalım. Bileş bir asistimiz var herhalde. Şu an o kadarımız mı var?
It's been a pleasure.
Aa, hemen öldürüyor. Öldürüyorlar.
I'm ready to serve.
Kötü oldu bu arkadaşlar. Ve kazandık. 6 asist mi? Neyse. Artık çok yaptığımıza göre buradan en sevdiğiniz karakter hangisi? Jackie mi? Buzz mu? Penny mi? 8 bit mi? Poco mu? Barley mi? Mortis mi? Griff mi? Jessie mi? Brock mu? Emz mi? El Primo mu? Shiez mi? Frank mı? Colt mu? Nita mı? Darryl mi? Bunu yorumlara bekliyorum. Ve bunu da yaptığımıza göre
This is too easy.
Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.